Gibi son peygamberde de bu olmamıştır. Siz apaçık bir sapıklık içindesiniz ey kafirler. Efelem yarav ilâ mâ beyne eydîhim ve mâ halfehum mine's-semâi vel ardı in neşe naksif bihimul ard ev nuskit aleyhim kisefen mine's-semâ inne fî zâlike leâyeten likulli abdin munîb. Önlerinde ve arkalarında kendilerini kuşatan göğe ve yere bakmıyorlar mı? Göğü de Allah yarattı, yeryüzünü de. Toprak parçalarını, kara parçalarını da Allah yarattı. Gökyüzünü, semayı, bulutları, yıldızları, güneşi ve ayı da. Apaçık delilleri ve ispatlayıcı belgeleri görmüyorlar mı? Güneşi yaratabilen biri var mı? Yok. Ayı yok. Yıldızları yok. Bulut meydana getirebilecek biriniz var mı? Tanrılaştırdığımız tüm firavunlar ve nemrutlar bir araya gelse bir parça bulut meydana getirebilir mi? Hayır. Binlerce dönüm arazileri sulayabilecek bulutları meydana getirebilir mi? O bulutları rüzgarlar vasıtasıyla sağa sola dağıtabilir mi? Hayır. Öyleyse bütün Allah'ın büyüklüğünü ve yaratıcılığını gösteren bu delilleri onlar görmüyorlar mı? Biz dileseydik onları yerin dibine batırır ve göğü başlarına geçirirdik. İşte Lut kavminde olduğu gibi yerin dibine batırıldılar. Üzerlerine gökten pişirilmiş çamurdan taşlar yağdırıldı. Allah dilediği toplumu bu şekilde yerle bir ediveriyor. Bu insanlar da hala göklere yere bakıp da Allah'ın yaratıcılığını ve büyüklüğünü kabule yanaşmayacaklar mı? Allah dilerse onların üzerine büyük büyük felaketler de gönderebilir. Onların işini böylece bitirebilir. Bütün bunlarda pişmanlık duyarak ona yönelen her Allah'ın kulu için ders ve ibret vardır. Allah'a dönenler için, yönelenler için, tevbe edenler için, pişmanlık duyanlar için bunlarda ibretler vardır. Dolayısıyla bu ibret sadece onlara gözükür. Diğerleri ibret almazlar. Ne buluttan, ne aydan, ne güneşten, ne insanlardan, ne yıldızlardan ibret almazlar. Bundan ibret alanlar sadece munib olan kullardır. Allah'a dönen kullardır. Allah'a yönelen kullardır. Evet. onuncu ayetten itibaren konu değişiyor. Rabbimiz buyuruyor ki: وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ اَوِّبِي مَعَهُ وَالطَّيْرُ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدِ. Ve andolsun ki Davud'a katımızdan bir üstünlük verdik. Davud da bizim gönderdiğimiz peygamberlerden biri. Onun da özel üstünlükleri var. Her peygamberin kendine mahsus özellikleri ve üstünlükleri var. İşte Davud Aleyhisselam'a da bir üstünlük verilmiş. Ey dağlar ve kuşlar! Davud'la beraber Allah'ın yüceliğini terennüm edin. Onun elinde demiri de yumuşattık. Demir hamur gibi olmuş. Evet. Zırh yapma sanatını Davud'a öğretmiş Rabbimiz.
Kuşlar da onunla birlikte zebur okuyorlar. O zebur okurken kuşlar da gelip onu dinliyorlar. Onunla birlikte o namelerle onlar da ona katılıyorlar. Davudi bir ses diyoruz. Çok güzel sesi var. Bu sesiyle zeburu okuyor. Allah'ın ayetlerini okuyor. Evet, dağlar inleyerek, yankı yaparak, kuşlar da onu terennümünü dinlemek üzere onun etrafında dolaşıyorlar. Demir de onun elinde aynen hamur gibi zırh yapıyor. Zırh yapma sanatını Allah ona öğretmiş. Eni amel sabigatin ve kattir fir serdi ve amelu saliha inni bima ta'melune basir. Geniş zırhlar yap dedik. Zırh örerken halkaları ölçülü biçimde kullan. Ey Davut hanedanı, iyi işler yapın çünkü ben bütün yaptıklarınızı görürüm. Zırh yapma sanatını Allah öğretmiş Davud Aleyhisselam'a. O günden bugüne insanlar kendilerini kılıç darbesinden koruyabilecek yelekler yapmışlar, ceketler yapmışlar, elbiseler yapmışlar. Savaşlarda onları giymek suretiyle kendilerini korumuşlar. Bunu Allah öğretmiş. Ve Allah tarif ediyor. Zincirlerini çok güzel yap ki esneme kabiliyeti fazla olsun da insanın vücudunda kendisini sıkmasın, rahat çalışabilsin diye. Rabbimiz geniş zırhlar yapması için zırh örerken halkaları ölçülü biçimde kullanmasını da tarif ediyor. Ey Davut hanedanı, iyi işler yapın çünkü ben bütün yaptıklarınızı görürüm. Evet. on ikinci ayet. وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوُّهَا شَهْرٌ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ وَأَسَلْنَا لَهُ الْعَيْنَ الْقِطْرِ وَمِنَ الْجِنِّ مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّهِ وَمَنْ يَزِعْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا نُزِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ. Süleyman peygambere de rüzgarı boyun eğdirdik. Sabahleyin bir aylık yol alırdı, akşamleyin de bir aylık yol. Ve erimiş bakır menbaını da onun buyruğu altına sel gibi akıttık. Erimiş bakır menbaı. Dökümhanelerde günde on ton, yirmi ton, elli ton işleniyor. Ama su gibi akmış, ırmaklar gibi akıtmış Rabbimiz. Bu şekilde Süleyman peygamberin emrine rüzgarı vermiş. O rüzgar sabahleyin bir aylık yol, akşam da bir aylık yol alıyor. Ayrıca döküm sanatı da en güzel biçimde Süleyman peygamber zamanında ona erimiş bakır menbaını da buyruğuna vermiş, sel gibi akıyor. Rabbinizin izniyle cinlerden bir kısmı da Süleyman'ın emrinde iş görmekteydiler. Evet. وَمِنَ الْجِنِّ مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّهِ. Allah'ın izniyle cinniler de Süleyman peygamberin emrinde amele gibi, işçi gibi, usta gibi, dalgıç gibi değişik görevlerde çalışmaktaydılar. Onları da Süleyman peygamberin emrine veren Allah'tı.
وَمَنْ يَزِعْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا نُزِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ. Evet. Kim bizim buyruğumuzdan çıkıp da sapacak olsa ona çılgın ateş azabımızdan tattırırdık. Yani böyle bir azapla, böyle bir işkenceyle cinler dahi Süleyman peygamberin emrinde çalışmışlar, çabalamışlar, gayret göstermişler. يَعْمَلُونَ لَهُ مَا يَشَاءُ مِنْ مَحَارِيبَ وَتَمَاسِيلَ وَجِفَانٍ كَالْجَوَابِ وَقُدُورٍ رَاسِيَاتٍ اِعْمَلُوا آلَ دَاوُودَ شُكْرًا وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ. Bu cinler Süleyman'ın isteğine göre mabetler veya kaleler, heykeller, havuz gibi çanaklar, sağlam yerinden kalkmaz kazanlar yaparlardı. Evet, bakır madeni, erimiş bakır madeni emrinde. İstediği şekilde kalıplar yaparak istediği şekilde dökebiliyor. İstediği şekilde bunları yapıyor. Mabetler yapıyor, kaleler yapıyor. Evet, havuz gibi çanaklar yapıyor, sağlam yerinden kalkmaz kazanlar yapıyor. Ordunun yemeğinin pişirileceği kazanlar. O kadar büyük ki yerinden kalkmaz. Ve dedi ki ey Davud hanedanı, şükredin, kullarımdan hakkıyla şükredenler pek azdır. Allah'ın size verdiği bu imkanlara göre siz şükredin. Ey Davud hanedanı, ey Davud'un soyundan gelenler, şükredin, Rabbinizin size verdiği bu imkanı iyi bilin, Rabbinizin büyüklüğünü anarak o yolda olmaya çalışın. Evet, Allah'ın verdiği bu imkan kimseye verilmez. Adam bir dökümhane kuruyor, günde şu kadar ton demir işleyecek. Ama mümkün değil. Çok büyük servetler gidiyor. Çok büyük ceryan ve elektrik sarfiyatı gidiyor. Allah ise hiçbir sarfiyatı olmadan cinleri de Süleyman peygamberin emrine vererek, evet, erimiş bakır madeni de su gibi akıtmak suretiyle istediği şeyi yaptırıyor onlara. Mabetler yapıyorlar, binalar yapıyorlar, kaleler yapıyorlar, havuz gibi çanaklar, tabaklar yapıyorlar, sağlam yerinden kalkmaz kazanlar yapıyorlar ve bunları size ben lütfettim. Ben lütfumla verdim, dolayısıyla bana şükredin, hakkıyla şükredenler ise pek azdır buyuruyor. Ve kalilun min ibadiye şekur. Evet. Çok azdır. Şükreden çok az. Her dönemde çok az olmuş. Allah'ın verdiği bunca nimetlere karşı şükreden az. Binlerce, milyonlarca insana nimet veriliyor, şükreden çok az.
Yüzde onu, on beşi, yirmisi şükrediyor. Geri tarafı nankörlüğünü devam ettiriyor. Dünyaya bakıyoruz, yeryüzündeki yaratılan insanlara, bugünkü milyarlarca insana bakıyoruz, şükredenleri çok az. Hepsi nankörlük yapıyor. Hepsi küfrü tercih ediyor. Hepsi kullarından, hepsi çoğunluğu küfrü tercih ediyor, nankörlük yapıyor. Ama ve galilun min ibadiye şekûr. Allah'ın şükreden kulları. Allah'a kulluk yapan kullar çok az. Allah'ın emrine göre hareket edip, Allah'ın verdiğine göre hareket edip, Allah'ın sistemine göre hareket edip, Allah'ın verdiği nimetlerle Ya Rabbi şükürler olsun sana, sen verdin bunu bize diyerek hayatını ona göre ayarlayanlar çok az. on dördüncü ayet. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَأَتِهِ فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ أَنْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينِ. Evet. Cinler gaybı bilir mi? Bilmez. Cinler çok uzak mıntıkalara, mevkilere çok çabuk gidip geldikleri için bizim bilmediğimizi bilmiş olabilir. Değilse gaybı bilmez. Cinler dahi gaybı bilmez. İnsanlar bilmez, peygamberler bilmez. Allah'ın bildirdiği kimseler bilir. Gayb bilgisi cinlerin de değildir. Cinlerle uğraşan, şeytanlarla uğraşan kimseler kendilerine hoca lakabını takıyorlar. Filan hocaya gidersen o senin gaybını bulur, yitini bulur, derdine derman olur. Hayır, kimse bilemez. Cinler dahi gaybı bilemez. İşte Süleyman peygamberin ölüm hadisesi. Burada otuz dördüncü surenin on dördüncü ayetinde Süleyman peygamberin ölümü anlatılıyor. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ. Süleyman peygamberin ölümü de önceki peygamberler gibi ve tüm insanlar gibi mutlaka gerçekleşecekti. O da ölümü tadacaktı. Fakat biz onun ölümüne hükmettiğimiz zaman onun öldüğünü kimseye bildirmedik. Cinler çalışıyor, dalgıçlık yapıyorlar. Cinler çalışıyor, ustalık, amelelik yapıyorlar. Evet, her türlü Süleyman peygamberin emrine göre mabetler, kaleler yapıyorlar. Bunları yaparken de Süleyman peygamberin başlarında nöbetçi gibi, çavuş gibi gezindiğini görüyorlar. Onun durduğunu görüyorlar ve çalışmaya büyük bir hızlılıkla devam ediyorlar. Ama onun öldüğünden haberleri yok. Rabbimiz onun ölümüne hükmettiği zaman elindeki bastonunu kemiren kurttan başka öldüğünü gösteren bir işaret yoktu. Ölmüştü, bastonuna dayanmış vaziyette duruyordu. İşlerin bitmesini teftiş eden bir nöbetçi gibi, bir komutan gibi. Bütün cinler de sanıyorlar ki bizim başımızda Süleyman nöbet bekliyor.
Evet, onun öldüğünden haberleri yok. Kendi başlarındaki çavuş gibi, nöbetçi amiri gibi bastonuna dayanarak onları kontrol ettiğini zannediyorlar cinnilerin hepsi. فَلَمَّا خَرَّ, ne zaman ki Süleyman peygamberin bastonun içindeki kurdun bastonu yemesiyle belli bir süre daha ölüsü ayakta durmak suretiyle onlar diri sanıyorlardı. Cesedi yere yıkılıverince فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ اَنْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينِ. Açıkça ortaya çıktı ki eğer cinler gaybı, yani kavrayışlarının ötesindeki gerçeği bilmiş olsalardı, kendilerini hor ve zelil kılan o meşakkatli iş içinde çalışıp kalmazlardı. Tepelerine dikilen Süleyman peygamberin cenazesini bastonuna dayalı durarak tutuyor Allah. Ama belli bir süre o inşaat, o kaleler, o mabetler yapılıp bitecekti. Ama ömrü kafi gelmedi. Onun ölümünü Allah murad etti ve o öldü. Bastonuna dayalı vaziyette cesedi duruyor. Cinniler halabire çalışıyorlar. Habire çalışıyorlar, gayret ediyorlar. Gayeleri, maksatları inşaatı bir an evvel bitirmek. Süleyman peygamberin öldüğünden haberleri yok. O günkülerin de haberi yok, bugünkülerin de haberi yok. Cinlerle, şeytanlarla uğraşan kimselere aldanıp da, evet dinleyicilerimiz, onlara gidip bizim işimizi yapar, bizim gaybımızı bulur, bizim ailemizdeki sorunları çözer deyip de onlara aldanmasınlar. Cinler dahi gaybı bilmez, hiç kimse bilmez. İşte bilmiş olsaydı Süleyman peygamber döneminde kendilerini amele gibi, usta gibi, işçi gibi çalıştıran Süleyman peygamberin ölümünü bilirlerdi, duyurlardı ve çalışmayı bırakıverirlerdi. Çalışmadılar. Nihayet inşaat bitti, her iş bitti. Bastonun içindeki kurt da onu kemire kemire onu çökertti. Cesedi yıkılınca açıkça ortaya çıktı ki cinler de gaybı bilmiyorlar ve bilmeyecekler. Kıyamete kadar da hiçbir kimse bilmeyecek. Böylece Sebe suremizin birinci ve on dördüncü ayetlerini okumuş olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde on beşinci.